Düzce'de etkisini sürdüren sağanak nedeniyle mahsur kalan bazı vatandaşlar AFAD ekipleri tarafından kurtarıldı. Konuralp bölgesinde yer alan bir kum ocağında Asar Deresi'nin taşması nedeniyle beş işçi mahsur kaldı. İhbar üzerine bölgeye gelen AFAD ekipleri botla işçilerin yanına ulaştı. İşçileri bota bindiren ekipler güvenli alana getirdi.
Bir saniye hocam, bir dakika.
D yüz Karayolu Küçük Melen mevkisindeki alt geçitte biriken suda ise birçok sürücü araçlarıyla mahsur kaldı. Sürücüler, çevredeki vatandaşlar ve gönüllü kurtarma ekipleri tarafından bulundukları yerden çıkarıldı. Asar köyünde de bir vatandaş ahırda mahsur kalan büyükbaş hayvanını kendi çabalarıyla kurtardı.